Roblox'ta her saniye artı bir zıplama oyununu oynayacağız. Şöyle bir girelim. Ben bunda baya bir kazanç topladım. on bir kazanç falan topladım. Bu böyle şunları falan açtım. Arkadaşlar. Hatta bak bakın şu şu upuzun şu gökkuşağı gibi şey olanı e, hepsini çıkarmayı başardım hatta. Ama şimdi daha dört yüz yirmi zıplamam var. Şöyle bir zıplayalım. Birazdan artar. Zaten benim kazancım fazla olduğundan dolayı e, bayağı onar onar artıyor galiba şeyim. Yok, on ikişer on ikişer artıyor e, zıplama gücüm. Şu anda bayağı zıplıyorum gördüğünüz gibi. Oh, mis gibi. Şu stop jump'a basınca da ine, inerken bir duraksıyor böyle. Ne işe yarıyor ben de bilmiyorum ama. İsterseniz şu renkli olana bir çıkmayı deneyelim. Şöyle gidelim. Zıpla, şimdi zıplaya basıyorum. Hop, geçtik bile. Buraya dokununca kazancımız artıyor. Ve şu, ama şu e, zıplama şeyi ama şey oluyor. Sıfırlanıyor. O yüzden ben onlara pek almıyorum. Arkadaşlar bu arada ben şu ateş şu ateşliği de geçtim tamamını yakın zamanlarda. E, ve o orası çok yani çok güzel. Bayağı yüksek ama o. Yani şu an bayağı iyi yani. Uç, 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 uç. Şimdi istersen şu ateşliği de deneyelim. bir nokta iki K oldu. Şu iddia var. İddiaya girelim. Oo, on iki kazancım oldu artık. Zıplıyoruz. Şimdi şöyle çıkmaya çalışalım. Bayağı zıplıyoruz ya. bir nokta dört yüz param oldu. bin dört yüz param oldu be. bin dört yüz zıplama şeyiyle vallahi çok güzel zıplarım ben. Oy anam. Of, bayağı çıktım ya. Başarmak üzereyim galiba.
Şöyle bir zıplayalım. Eee başardım. Artı dört kazanç diyor. Basıyorum, bastım. Sıfırlandı ama on beş kazancım oldu. on kazanç sonra burayı açabilecekmişim. Bayağı iyi o zaman. Sonra hiç zaten sıkılmama gerek yok. Ee, o kazançları alınca neden? Zaten bayağı on ikişer on altışar artıyor zaten zıplama gücüm. O yüzden hiç sıkıntı yok. Ee, şöyle bayağı zıplıyorum işte. Gördüğünüz gibi. Hoppa. Arkadaşlar şöyle bir zıplayalım. Bayağı zıplıyorum. Oh, nereye geldim be? Heh. Hayır, denize düşeceğim. Düştüm. Şimdi şu ateşliye ateş şu renkli olana şu pardon şu ateşli olana bir daha çıkmayı deneyeceğim. Bakın tek zıplamada nereye kadar geliyorum? Tek zıplamada bayağı geliyorum ya. Arkadaşlar ben şuradan zıplayıp karşı tarafa geçiyorum vallahi, kolaylık olsun. Of, bir K bir K ne ara biriktirdim ya. Oh, mis gibi çıkıyorum vallahi hiç yorulmadan. Anam anam anam. Düşüyorum düşüyorum dayı düşüyorum. Bir daha zıplıyoruz. Ve çıktım. Şimdi bir kazanç daha istiyorum ben kardeşim. Bayağı çıktım ya. Çok hızlı çıkıyoruz arkadaşlar. Böyle kazanç biriktirince bayağı, hatta bir ara yedi yüz elli şer yedi yüz elli şer falan veriyordu yani şu zıplama gücünü. O yüzden çok iyi ya. Ee, o bitirdim bile. Allahu Ekber. Of. on dokuz şeyim oldu be. Arkadaşlar şu o artı iki yüz elli artıyor. Yani öyle yazıyor. Ama yirmişer yirmişer artıyor. Uf, çok iyi. Son altı kazanç sonra buraya geçebilecekmişim. Öyle diyor.
altı kazanç. Zaten bu en üstteki dört kazanç veriyorsa evet birazdan geçeriz. Uy anam, bayağı zıplıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Oh mis gibi ya. Keşke gerçek hayatta şöyle uçabilsek. Ama yere düşünce çakılı, çakılınca Allah rahmetine kavuşuruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Arkadaşlar son devam edin ha. Anam. Niye ben duramıyorum ya? Dayı duramıyorum. Niye duramıyorum ben acaba? Sorabilir miyim? Ee, o bir K gücüne geldim. Şimdi bakın arkadaşlar, şu renkli olan, şu renkli olana tekte çıkabiliyorum yani. Yani şu renkli olana tekte tekte çıkıyorum bakın. Tekte çıktım. Tekte çıktım ya. Hiçbir yere şey yapmadım. Hoppa. Hoppa. Mozzarella. Hoppa. Ya bayağı zıplıyoruz ya. Bu güç ne? Of. Bakın bir zıplayışta neredeyse iki tane şey geçiyorum. Ee, iki tane tuğla geçiyorum. Bayağı uzun tuğlalar ya. Of, çok yükseğe gidiyorum ya. Bu ne? Delireceğim. O iki bin şeyimiz oldu zıplama. Bitirdim. Çakılıyoruz arkadaşlar. Oy, Allah rahmetine kavuştuk. yirmi üç kazancım oldu. Son iki kazanç sonra bir yana geçebiliyorum. Uuu. Oy, bayağı zıplıyorum arkadaşlar ya. üç yüz otuz altı ne ara oldu? altmış oldu hatta. Arkadaşlar bu arada ben böyle herhalde uzaya kadar gideceğim de. Şunu beş bine kadar biriktirsem ne güzel olur. Bir dönüş almışız. Oy anam. Düşüyorum anne. Arkadaşlar bayağı güzel çıkıyorum valla. Uy. Niye bu kadar zor ya çıkmak? Uf.
Arkadaşlar ya. Bu bir nokta dört K çok güzel çıkılıyor. Çok iki K ile çıkarken ama çok güzel çıkıyorum. Hele iki K çok güzel çıkılıyor iki K ile. Oyu bitireceğim neredeyse. Şu dört kazancı daha önce bitiyor. Hadi be, bitti. Şükür bir yana geçiyorum arkadaşlar. Geç. Değil mi? Açıldı. Gördüm. Oy. Bu çok zor. Bayağı yüksek. Ben buraya nasıl çıkacağım arkadaşlar? Aa, on üç kazanç sonra geçebiliyormuşum buraya. Plaj kulesi. Aa, plajı. Arkadaşlar şimdi ben buraya geçme hilesi buldum. Bekleyin. Birazcık şu şeyim artsın. Zıplama gücüm artsın, size çok güzel bir hile. Şimdi ben o kenara geçmek istiyorum ha. Daha on üç kazanç gerekiyor ya. Arkadaşlar ben zıplıyorum buradan. Zıplayınca şu kenardan geçiliyordu ama bu sefer geçemedim. Nedense. Of. Burayı da çıktığımı düşünsenize. Oyun neler verir bana, neler. Oo, bayağı çıktık arkadaşlar. Ha, iddia varmış. İddia, iddiada şika. Kaçar kaçar artıyor bu. Bayağı hızlı artıyor artık. İyi. A, şimdiki olduğumuz şey bölümün adı Ay Dağı. Bura iki bin K ile herhalde zor çıkarım. Bayağı yüksek görünüyor. Anam. Yukarı mı çıkıyoruz aşağı mı iniyoruz belli değil ya bunda da. Hücum. Oo, bayağı çıktık arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben buraya çıkınca bu arada videoyu sonlandıracağım. Yani sonra şurada bir tane gökkuşağı var bayağı uzun. Orayı size çıktığımı göstereceğim. Sonra işte öyle. Buraya da çıktık ve Ay Dağı'nı da bitirdik. Hayır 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 hayır. Uzaya kadar geldik. Ateş şeyine bakalım. Ateş şeyi bayağı aşağıda be. Allahu Ekber diyorum.
Anam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah. De, de, şöyle. Ne oluyor lan? Ne oluyor dayı? Korkuyorum. Sektim geri. O nereye kadar geldi? Bakın arkadaşlar, şu gökkuşağını nasıl çıkıyorum bakın. Şu gökkuşağını çıkacağız. Beraber. O gökkuşağını çıkalım bakın. O gökkuşağı bakın ne kadar uzun. Şu arılıdan da uzun. O çok uzun. Bakın. Çıktım tekte. Hatta içinden de çıkalım. Bekleyin, aşağı ineyim bir. Sonra arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. Ya dursan dayı. Hızlı koşma şeyi varmış altta. Zıplıyorum arkadaşlar. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ay çıktım. Ana. İki kazanç veriyor sadece. Çok az. What? What? Ben nereye geldim? İnanmıyorum. Korkuyorum. Alo, korkuyorum diyorum. Aa! Of. Arkadaşlar bakalım şu şey tek tekte çıkabiliyor muyum diye bakacağım bir. Sonra videoyu kapatacağız. Burada çikolata ne arıyor ya? Hadi hızlı koş. Zıplıyorum. Bismillah, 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 bismillah. De, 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 de. Çıkıyorum herhalde. Çıkamıyormuşum he. beş bin K'ya geldik be. Arkadaşlar e, görüşmek üzere diyeceğim. Havada görüşürüz. Allahu Ekber. Arkadaşlar aşağıya hayırlısıyla inersem bir videoyu kapatacağım. Oh şükür indik. Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Bay bay.